Ee, Hulki Bey, on dokuz Mayıs'ı zaten kutladık.
on dokuz Mayıs'ını da kutlayalım böylece.
Kutlayalım.
Yayında değildin de sen o yüzden.
Peki, tekrar kutluyoruz. O zaman on dokuz Mayıs Atatürk Genç, Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun diyorum. Ee, Hulki Bey, sizinle başlamak istiyorum. Zira Atatürk'ün öldürüldüğüne inanan e, bir gazeteci, araştırmacı, akademisyensiniz. E, şimdi yazılarınızı da okudum. E, birkaç yazınız var. Televizyon programınızda değindiniz. Halk T V'deki Ceviz Kabuğu programında bu konulara. E, bir tedavi süreci var Atatürk'ün ve siz yazılarınızda bilerek yanlış tedavi, yanlış ilaçlarla Atatürk'ün kasıtlı bir şekilde öldürüldüğünü iddia ediyorsunuz. Ee, nelere dayandırıyorsunuz bu iddianızı?
Şimdi şöyle söyleyelim, süremiz galiba bu program boyunca kısıtlı. Onun için biraz hızlı ve özet olarak konuşmaya çalışayım. Ee, Atatürk hayatı boyunca yalnız kalmış bir insan. Hani Şevket Süreyya Aydemir'in Tek Adam kitabı var ya, aslında tek adam tek başına kalmış adam anlamına e, gelmesi lazım. E, tek adam tek başına imparator anlamında değil, tek kişi değil, yalnızlığı gösteren tek başına kalmış, kalmış bir adam. E, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarken de on sekiz arkadaşıyla birlikte, kimilerine göre yirmi üç kişi olduğu söyleniyor Bandırma vapurunda. E, hayatı boyunca yalnız kalmış. Yanında emir verdiği insanlar, birlikte hareket ettiği arkadaşları, silah arkadaşları, komutanlar olmasına rağmen en son hasta yatağında da vefatından önce de yaklaşık iki yıllık süren hastalık süreci boyunca da yalnız kalmış. Ee,
Kimler yalnız bırakmış Atatürk?
herkes yalnız, yalnız bırakmış. Şimdi biz Atatürk'ü bugüne kadar şöyle düşündük. Bize şöyle anlatıldı, okutuldu okullarda. Atatürk, haydi arkadaşlar birlikte bu vatanı kurtaralım dediği zaman bütün millet arkasından gitti diye okutuldu. Ama biz yıllar içinde okuduk, belgelere baktık, kaynaklara baktık ve Atatürk'ün kendi sözlerine baktık. Atatürk diyor ki, bizim programlarımızda da bunu birkaç defa tekrar ettim ama burada program bütünlüğü açısından söyleyeyim. Ee, sanır mısınız ki diyor bu millete hadi milleti kurt- vatanı kurtaralım dediğim zaman arkamdan gelmiştir. Hayır diyor. Atatürk vatanı kurtarırken de yalnızdı. E, hasta yatağında da etrafı çevrilmiş vaziyette kimseyle görüştürülmeden, var burada raporları. Atatürk'ün son nöbet defteri, gün gün neler yapılmış, yanına kim girmiş, beş dakika kim kalmış, başbakan, öteki bakanlar, yetkililer, doktorlar, hepsinin raporları burada. E, kendi sesini duyuramamış, etrafını bir şekilde örmüşler.
E, askerliği boyunca da öyle. Hapse girmiş askeri öğrenciyken daha sonra tekrar sıkıntılar yaşamış. Şimdi öldükten sonra da yalnız kalmış. Şu anda da yalnız kalmış bir insan Atatürk. Biz Atatürkçüler olarak, olarak kendisine sahip çıkıyoruz ama şimdi on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde vefat eden bir ülke kurtarıcısı, devlet adamı, başkomutan ve bilim insanı olan Atatürk on gün sonra Ankara'daki İstanbul'da vefat ediyor Dolmabahçe'de. yirmi bir Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde Ankara Ulus'taki Etnografya Müzesi'ne naaşı naklediliyor. Peki bugünkü Anıtkabir'e ne zaman naklediliyor? on beş yıl orada bekletildikten sonra on Kasım bin dokuz yüz elli üçte Anıtkabir'e naklediliyor. Ya baktım gelmeden evvel buraya programa.
Menderes iktidara geldikten sonra.
Ee, Menderes dönemi evet doğru, çok tartışmalı bir dönem bu bakımdan da.
Menderes'in iktidarı döneminde, evet.
Şimdi Atatürk'ü koruma kanunu çıkıyor. E, ama bugün niye Atatürk'ü koruma kanunu var diyor Menderes taraftarları gene. Ona girmeyelim. Şimdi on beş yıl bile mezarında yalnız bırakıp ebedi istirahatgah, ebedi istirahatgahına nakledilmeyen bir devlet büyüğü. Türk, e, dünyanın e, sayılı insanlarından biri. Gelmeden baktım. Ya şu e, hmm, dünyanın yedi harikalarından piramitler var ya, uzaylılar mı yaptı, müthiş piramitler diyoruz.
Hı hı.
Bu piramitler kaç yılda yapıldı? Yani Atatürk'ün anıt kabrine nakli on beş yıl sürüyor. Baktım bu piramitlerin en büyüğü olan Keops piramidi on dört ile yirmi yıl arasında deniyor tarih kitaplarında. Diyelim ki on beş yıl. Yani o devasa yüz kırk metre yüksekliğindeki dünyada şu anda bile sırrı çözülemeyen uzaylılar mı yaptı denilen piramitler bile, piramitler bile evet ve üstelik günümüzden dört bin beş yüz yıl önce, dört bin beş yüz yıl önce on dört ile yirmi yıl arasında yapıldığı söylenen piramitlere düşünelim.
En küçüğü kırk ton olan taşlardan.
dört bin beş yüz yıl sonra koskoca Atatürk'ün mezarı bile on beş yılda yapılabiliyor ve on beş yılda mezarına nakledile-, naklediliyor. Atatürk e, dediğim gibi hayatın her anında yılmamış, mücadele etmiş ama yalnız kalmış. Yalnızlığına rağmen bunu yapmış. E, hasta yatağında yatarken e, Afet İnan'a, manevi kızı, üstelik e, bilim insanı diyorum ya Atatürk için.
Evet.
Kendisi de bizzat ilgilenmiş, kitaplar yazmış, antropolojiyle ilgilenmiş. Yanındaki manevi kızı Afet İnan bir sosyolog, toplum bilimci, çok önemli. Yanındaki insanların hepsi değerli. Ona mektup yazıyor. Bana diyor yanlış yattığı yerden, hani şey gibi ya, korku filmleri gibi, e, bana yanlış tedavi uygulanıyor diyor. Afet diyor, şikayet ediyor.
Bana sormadan doktor getirdiler diyor. Atatürk gibi birisine sormadan ben istemiyorum diyor, doktor getiriyorlar.
Fissinger miydi?
Evet.
Evet.
E, yabancı doktorlar getiriyor. Ondan sonra öyle bir karanlık e, örtü var ki Atatürk'ün ölümü üzerinde ki okuduğumuz zaman aydınlatıyoruz, aydınlanıyor. Şimdi bu, benim bu anlattıklarım, söylediklerim e, bazı televizyonlarda görüyoruz.
Evet.
Kurgu e, komplo teorileri programları var. Onlarla alakası yok. Doktorların raporlarına ve o, o tarihteki gelişmelere dayalı bilgiler bunlar. E, Atatürkçü geçinen Kenan Evren döneminde bile Atatürk'ün kurduğu Türk Tarih Kurumu, Atatürk'ün Afet İnan'a yazdığı "Afet bana yanlış tedavi uyguluyorlar" sözünü kitaplardan, Afet İnan'ın kitaplarından çıkarıyor. Atatürk'ün el yazmaları kitabından çıkarıyor. Atatürkçüyüm diyen darbeci Kenan Evren, Türk Tarih Kurumu yayınları aracılığıyla, ki çok ciddi bir belge, oradan Atatürk'ün bu sözünü sansürleyip çıkarıyor. İki farklı baskı yapılıyor bin dokuz yüz seksen birde ve sonra bin dokuz yüz seksen dokuzda. İki baskıda da bu söz yok. Öteki baskılarda görüyoruz. Atatürk Afet İnan'a beni zehirliyorlar demiyor da e, bana yanlış tedavi uyguluyorlar, iradem dışında geldi diyor.
Yanlış dedi.
Sonra e, Atatürk'ün vefatından sonra e, başyaverinin de intihara teşebbüs ettiğini biliyoruz değil mi? E, sonra kurtuluyor, yıl, iki yıl yaşıyor, sonra vefat ediyor. Ben onun bile şüpheli olduğundan şüpheli olduğunu düşünüyorum.
Ölümünü.
Çünkü otopsi yapılmamış. Şimdi burada raporlar var. Çok önemli insanlar Türkiye'de bu konuda araştırma yapmışlar ve sonra susmuş veya susturulmuşlar.
Geçelim mi ölüm konusuna?
Geçelim.
Evet, yani e, nasıl öldürüldü Atatürk?
Öldürüldü demeyelim. Şöyle, ben, benim iddiam ve görüşüm, vardığım sonuçlar, bulgular şu. Atatürk'e bir kere yanlış tedavi uygulamışlar. Ya siz karşınızdaki sıradan bir hasta da olsa doğru tedavi uygulamak zorundasınız. Hekimlik mesleğinin gerektirdiği bu.
Evet.
Şimdi doktorluk sadece hekimlerin işi değil, tedavi hekimlerin işi değil. Sağlık sosyolojisi var. Sağlık sosyolojisinde de bu konuyla ilgileniyor insanlar.
Evet.
Şunu söylüyor, e, hastalığın gaspı diye bir kavram var. Yani sen hastasın, doktora kendini hekime teslim ettin, hastaneye gittin veya kendi evinde tedavi görüyorsun. Hastalığını birisi gasp ediyor. Kim gasp ediyor? O tarihte yanında çok ünlü olan, hakikaten e, vatansever olduğu söylenen pek çok insanlar var. Onların vatanseverliklerinin bir kısmını tartışmamız gerekiyor mu? Onları konuşuruz. Hani herkesin bende konuşma hakkını gasp etti.
Yazılarında ama yanlış tedaviyle bilinçli bir şekilde öldürüldü diyorsun.
Tabii tabii ona geleceğim şimdi.
Evet.
Ee, yanlış tedaviyi bazıları şöyle söylüyor. Ya o tarihte tıp bilgisi bu kadardı, bilmiyorlardı, bilerek yapmazlar. Ama Doktor Asım Arar diye bir hekim var orada.
Diyor ki ben bin dokuz yüz otuz altıda, yani vefatından bir buçuk iki sene önce, hani ayına göre değişiyor, bir buçuk iki sene evvel muayene ettim. Siroz teşhisini koydum diyor. Yanındaki güç,
Sağlık Bakanlığı Müsteşarı aynı zamanda bahsettiğiniz isim, evet.
e, yanındaki güçlü kişilere anlatamadım diyor. Daha sonra e, Ocak bin dokuz yüz otuz sekizde başka bir doktor siroz teşhisini koyuyor. Ya böyle bir şey olabilir mi sevgili Latif? Şimdi karşınızda dünya çapında bir insan var. Doktorlarla sohbet ederken soruyorum ya, çok ünlü birisi geldiği zaman heyecanlanıyor musunuz? Mesela ameliyata geldi. Evet diyor, heyecanlanıyoruz. Şimdi doktor için bütün hastalar aynıdır tıp etiği açısından ama insan duygusu var. Ee, şimdi seni beni e, ameliyat masasına yatırıp bir doktorun ameliyat etmesi farklı. Tayyip Erdoğan etmesi farklı. Adamın eli titreyebilir. E, hastanın makamı nedeniyle. Şimdi e, Atatürk'ün şikayetleri var. Nedir söyleyeyim.
Peki Hulki Bey, şöyle yapalım mı o zaman? Şöyle bir, yo yo ben geleceğim tekrar size.
Ben iddialarımı söyleyeyim hızlıca. Ha.
Ee, bir tur bir izle şey konuklarımıza bir söz vereyim. Ee, hemen tek, tekrar size geleyim.
Tamam, şunu söyleyeyim ondan sonra.
Peki.
Şimdi Atatürk'ün şikayeti kaşıntı. Bütün vücudu inanılmaz şekilde kaşınıyor. Doktorlar diyor ki ya bunlar tıp fakültesi okumuşlar, dünya çapında adamlar deniyor. Çankaya Köşkü'ndeki karınca ısırıklarıdır diyor. Ya böyle bir rezalet olabilir mi? Yani karınca ısırmış Atatürk'ü, şuuru yerinde ve Atatürk bunun farkında değil, öyle mi? Böyle bir şey olabilir mi? Ya karınca ısırığı diyorlar. Sürekli olarak Atatürk'ü hani bugün git yarın gel taktiği bugün görüyoruz ya. Bir de bu FETÖ olaylarını, kumpaslarını yaşadık ya biz bu süreçte. Bunları, bunlara tanık olduktan sonra o sahneyi Atatürk'e doğru götürüyorum. Öyle bir kumpas kurulduğuna inanıyorum ve görüyorum ki belgelerde. Ya burnu kanıyor, burun kanaması durdurulamaz hale geliyor. Atatürk'ün burun kanamasını durduramayan hekimler heyeti var. E, her tarafı kaşınıyor, siroz demiyorlar, karaciğerine bakmıyorlar ve sürekli olarak Atatürk'ü Kaplıca'ya gönderelim diyor. Yani Kaplıca'da ne işi var? E, başhekimine bakıyorum, Atatürk'ün yanındaki başhekimine. E, özgeçmişine bakıyorum. Özgeçmişi müthiş parlak birisi başhekim yanındaki. Ama uzmanlık alanına bakıyorum. Kaplıca doktoru.
Evet.
Yani Atatürk'ü tedavi eden başhekim kaplıca doktoru. Yani sürekli Yalova'ya gönderelim. Yani hani kimse alınmasın, Yalova kaymakamı gibi espriler yapılıyor ya.
Evet.
Ee, şimdi Türkiye'nin kurucusu, ülkenin kurtarıcısı bu kadar şikayetlerde bulunuyor. Ya efendim yorulmuştur, karınca ısırmıştır diye habire kaplıcaya gönderiyorlar. Böyle bir rezalet olur mu? Atatürk bir gün kap, bir, bir gün e, e, kaplıcadan kendisi ayrılıyor. Tedavi bırakıyorum diyor, Bursa'ya gidiyor. Yani çok söyleyeceklerim var burada belgeler.
Devam edelim peki o zaman.
Bir de otopsi konusunu hızlıca söyleyeyim. Otopsi yapılmamış ama doktorlar diyor ki hakkında doktora tezleri yazılmış ve bu insanlar susmuş, şu anda konuşmuyor. Koyulan, tıpta koyulan bir teşhisin E, sağlaması vefat olduysa eğer.
Çok örneklerini gördük. Yani Atatürk'ün yazısını cama dayayıp da işte taklit edip yazılıp Atatürk bunu böyle söyledi diye hala bir sürü yerde asılı duran söz, e, sözleridir onlar. E, Atatürk bunu söylememiş olsun deyip e, tahrifatlar yapıldığını, söylemiş olsun diye e, yazanları da gördük. E, bir e, saç telinden aslında şey yapmak mümkün şimdi.
Ama canım bunu yapan Afet İnan yani.
Yani
Afet İnan yanlış mektup koyar mı oraya? Koskoca Profesör Atatürk'ün manevi kızı.
hayır, afet, hayır,
Afet İnan'ın mektubunu kastetmiyor herhalde Şule Hanım.
A, a. Yok ama Afet İnan'ın kitabı Atatürk'ten Mektuplar adını taşıyor.
öldürüldü.
Kitabın adı bu. Yani
Mümkün. Ee, bana, bana çok anlamlı bir tartışma gibi gelmiyor. Ee, Atatürk öldü mü öldürüldü ne yararı olacak? Öldürenler ve öldürülmeyenler şeklinde ayrılacağız. Yani öyle bir ayrımın bugün getirip Türkiye'nin önüne koymanın bir anlamı var mı? Ben Türkiye'nin önünde sorunlar var.
Ama Şule Hanım, eğer böyle bir şey varsa bütün Türkiye'nin bunu bilmesi gerekmez mi?
Atatürk Bilsek yani olabilir, bilsek olabilir ama yani çok anlam, ben kendi şeyimi, fikrimi söylüyorum o konudaki. Bugün siyasi olarak, ekonomik olarak bugün kim Atatürk'ün çizgisinin yanında, kim karşısında? Bugün ihtiyaç açısından tartışınca sorular e, geliyor tabii. E, kim e, Atatürk'ün çizgisinde, kim karşısında sorusunu sorunca arkasından hayır deme şansım yok. E, yorum yoluyla gidebilirim. O da e, masonlar mı, mason doktorlar mı? E, mason locasını kapatmış, onun için öldürdü, e, öldürüldü diyorlar. E, bu, bu kadar basit olmaması lazım. E, İngiliz, Amerikan, İsrail locaları var. Türkiye üzerinde bir takım hesaplar var. E, ama e, dünya çapındaki bir lidere doktorları kullanarak yapılacaklarını bunların çok ayan beyan ortada olacak bir şey. Ama kendisi yabancı doktorlara güvenmiyor. İşte o Afet İnan'a yazdığı mektupta da var zaten. Ee, bana danışmadan yabancı bir doktoru getirdiler e, diyor. Ee, Mahmut Esat'ın söylediği gibi e, masonlar tarih hükmünü verirken dinlerin dünya işlerine karışmaması, yalnız vicdan malı olarak kalmasını söyler diyor e, tarih. E, masonluk vicdan meselesi değildir. Önemli ölçüde bozulmuş, çok hırpalanmış. E, yalnızlık konusuna da mutlaka e, bir cevap vermem lazım.
Evet, gireceğiz bir, bir sonraki turda.
Yalnız olduğu